16 Ocak 1897 tarihli Sabah gazetesindeki ilginç ve üzücü bir haberi sizlerle paylaşmak istedim. Haber şu şekilde. Mekteb-i Mülkiye mezunlarından Mehmet Raif Bey'in kaleme aldığı ve Van Vilayeti Ceridesi'nin 8 Kanun-i Sani tarihli nüshasında neşredilen habere nazaran, geçen hafta Van Gölü'nün Şabaniye kıyısında tertip edilen hususi bir güreş merasimi esnasında vaki olan elim bir hadise, mahalli halk arasında teessür ve hayretle yad olunmaktadır. İşbu müsabakada Aydın Livası'ndan gelen meşhur yiğitlerden Tatar Halil Pehlivan ile Van'ın Gürpınar kazasından olan Kürt Necip Pehlivan, halk ve ricalin huzurunda izzet ve şeref namına meydana çıkmışlardır. Yaklaşık bir saat kadar devam eden mücadele bir hayli şedid ve celal dolu olmuş, lakin nihayetinde Tatar Halil'in iç kazık tabir olunan hareketiyle Necip Pehlivan sırtı yere gelen taraf olmuştur. Ancak kaza-i ilahi midir yoksa talihsiz bir sehiv mi bilinmez. Kürt Necip o son hamleyle birlikte geriye doğru düşerken zeminin eğriliği sebebiyle Van Gölü'nün kenarına yuvarlanmış ve gölün derin suyuna tepetaklak düşerek bir anda gözden kaybolmuştur. Seyircinden bazıları derhal suya atlamış. Hatta Halil Pehlivan dahi seferber olmuşsa da talih bu defa yüz göstermemiştir. Necip Pehlivan ancak 15 dakika sonra göl dibinden çıkarılabilmiş ve ne yazık ki balasına rahlet etmiş olduğu anlaşılmıştır. Meydanda bulunan ulema ve zabitan hadiseye dair çeşitli tefsirlerde bulunmuş. Bazısı bunu sırtı yere gelenin nefsini de teslim etmesine yormuş, bazısı ise Allah dostlarının dilediği anda kulunu alması kabilinden yorumlamıştır. Hususi idare hadise üzerine güreş merasiminin tatiline hükmetmiş. Tatar Halil hayli müteessir ve mahzun olduğu halde "Ben onu yenmeye geldim, yitirmeye değil, ben onun ölümüne rakip olamam" diyerek kendi eliyle Necip'in tabutunu taşımıştır. Cenaze Gürpınar kazasına götürülerek kadim usulde defnolunmuş. Mezartaşına halkın arzusuyla şu ibare kazınmıştır: "Sırtını çayır aldı, ruhunu göl."